Hani
Abagi. Bagi bagi kartonlar. Bizim ev tuttuğumuz ev.
Ay arkamda lan.
Dibim. Dibim de var. Burası da var.
Lara'ya oynayalım.
benim canım
Nasıl
Küpü oynayalım
gitti kaza yap.
oynayacağız şimdi söyle.
Lara'ya. Küp mü var Lara?
Ananı satayım, buraya ne olmuş? Ben öldüm.
Evet evet.
Ya ölmemiş.
Ya orası dolu dedim
Niye
Özür
ya.
niye niye?
dilerim ya. Ben burası sanmadım.
Watch out!
Kapıda.
Lara gel oraya girelim.
Görmüyorum Simal'da kimseyi.
Ha, nereye?
Lima'yı kurtaramaya giremedik.
Orası kaç kişi? Onu bir infosunu ver. Ona göre
İki kişi
Bir kişi
burası iki ise buraya oynayalım.
herhalde.
sıktı. Bir kişi sıktı bana da.
Bir, bunlar
Bence kanka neden?
Nak ev nak.
Team 13 de arkamızda
Ay bana
şimdi bunlar size çıkmak
var.
başka yer sıkıyor. Bana başka yer sıkıyor.
bunlar size çıkacak, bunlara bakacağım.
Oraya kafa atın istersen.
Olur mu?
Gel ya şu H2'ye
Geleyim mi yoksa?
Eve oyna eve eve.
oynayalım. Tofi orada kaldı.
Buraya gel.
Naklıyor. Nur naklayacak.
Lara yanlış yere oynuyorsun Lara gel. Team 13 aynı takım değil mi?
Ben finishledim bile. Geliyor musun yanınıza? Orada iki var.
Biri daha var bak.
İçeride.
Kartonda bir var. Kartona girek.
Tam siz girin.
Bir şey oldu bana.
Bu ne oğlum, bomba?
Helal.
Çok iyi.
Bunu var. Dur dur dur.
I got supplies.
Dur dur dur.
Ne yaptın lan?
İmayı finishlemenin bedeli.
Ya şu alma lan artık yeter. Şey oynayalım. Lara ilk baydı ya. Orada iki kişi kaldı. Onları vuralım.
Ama başka taraflar da tutuyor.
Şurası. Team 13'tü galiba Lara değil mi?
Tamam hadi.
Bilmiyorum ama ben bir
Evet girelim.
Ya direkt kafa atalım ya da tepesinde araç
boost basmak zorundayım.
Bastım.
durmuş adam var. Aa kanka orada 5 kişi sıkıyor. Ne oluyor? Burada buggy var Lara, gel bunu al gidek
Oraya kafa atmayın.
Watch out!
ya.
Gatka'dan araba geliyor. Gatka'dan araba geliyor sana. Jeep.
Hani?
Gireyim mi tepesine Lara?
Kilim gelmedi ya.
Kafa gitti oraya.
Tofi canı bir.
Görmüyorum ki.
Watch out!
Nerede yatıyor?
Bagilerin orada. Helal helal helal. Lara sol. Sol sol taşlar Lara.
E kili geldi onun.
Ben finishledim kanka. Ben finishledim.
Çok iyisin.
Aldın onu.
Aldı aldı.
Biri var, bir de burada.
Watch out!
Aynı takımlar o değilmiş.
Giriyor mu? Aynıdır.
Hayır aynı takım değil.
Nasıl?
He,
Şu an ev kim? Eve oynayayım bence.
Bilmiyorum ki evin kim olduğunu. Oynayalım.
Eve
eve
Lara
giriyorum.
oynadım.
oynadı.
Kartondaydı. Burada burada. Ha burada bak. Bana sıkıyor. Buggy'nin tekerini alma.
Az canı az canı az canı.
Uçuyorum dur.
Korktum ama. Kit basıyor kit basıyor.
Hı, helal.
Ben 12'ten miydi şimdi neydi yani?
H2K'yı kim vurdu?
Bunlar mı burada acaba?
Ne bileyim.
Ben hiç göremedim kirfili bu arada.
Boş ver, sorgulama. Gözükmüyor.
Araya da bacı var.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Ve orada köprüden geçme Tofi.
İnanamıyorum. <laughs>
Uyuyorlardı galiba.
Ya mantara kimseyi koymamışlar. İnanılmaz derecede. Sol üst tepesine çıkacağım. Siz ne yaptınız? Nereden geçtiniz?
Ben köprünün başındayım.
Mantara kimseyi koymamışlarsa mantara köprüsüne geçiyorum ben.
Hı, bence mantarı beyazlatan biri vardı.
Tamam. <laughs> Anam. Yok, tepeye gelmeyin. Buggy var. Şey, McLaren var burada. Ama yanmış McLaren.
Lara bak şu camda.
Boşmuş, tamam.
Info çekmeye çalışıyorum.
Arkamı gidelim. Hadi girdik.
Evet. O nedir ya?
Bir tane boost içeceğim.
Kanka support.
Bir tane boost içeceğim.
Buz mu içeceksin?
Hadi gidelim.
Açım var ki.
Fatma. Bomba atıyorum.
Kanka çok
Oha.
Bombayla alırsınız orayı.
Canı bir.
Aa tutmamış nakı. Yeni tutuyor merdivende. Lara önüme bakar mısın? Cama. Şu yakına gireceğim. Merdiven tutuyor.
Aynı yerdesiniz.
Aldım.
Helal.
Bir daha var. Onun da canı azdır büyük ihtimalle.
İnfosu var mı nerede
Merdiven.
Kit dönüyor.
olduğuna dair?
Helal.
Diğer evlerde kaldı.
Kanka yan yana gezme, yan yana gezme.
Yumruk at, yumruk atın.
Duydum. Sol evde. Baktan duydum. Aynen Nur.
Nerede?
Gel buradan.
Tofi oynuyor.
Üst katta. Tamam, bekle.
Üstte.
La çık lan, çık çık Lara, dümdüz çık.
Sikeceğim ya. Ben karşı evlerini
Canı sıfır, canı sıfır, canı sıfır, canı sıfır.
Helal.
Lara'yı finishliyordu bu arada.
Mesela Nur çıktığın infosunu vermedin. Bunu yapma.
Çıkıyorum demedim. Ne, hangi infoyu?
Dışarı çıktığının.
Şu evin içi dışına çıkmışsın.
Thank you.
Haberimiz yok.
Dedim.
Hı.
Karşı camdan bakacağım dedim.
Kanka ne ara dedin ya?
Bak atacağım sesini, tamam mı?
Aa, hadi gelsin.
Hem de üçlü motorla <laughs> geliyor.
Dur.
Dur. İyi belki böyle görmezler.
Lara'yı izlemek istiyorum.
Kanka bana bakın ne olur.
Toros da geliyor.
Lara ne yapıyorsun?
Bakıyorum bakıyorum.
Evet evet.
Abi motor geri gitti lan bende.
Ah be. Motoru çarptı.
Şurada
Aa, biri
Watch out!
durdu Lara.
açıkta.
Ya bombam yok ya.
Lara tepem var. Tepem tepem tepem. Görüyor musun seni?
Nasıl tepen?
Tepen.
Neresi tam olarak işaret? Yok, beni görmez orası.
Tamam.
Fatma köprü altına baksana. Biri köprü altında.
Evet, ikisi de köprü altında tutuyor çünkü.
Köprü altında mı?
Aa, şurası var.
Marked a location.
Orası en az 3 kişi. Köprü altını akladı.
Sakız.
Tamam.
Köp.
Tepeden
Orada biri daha
Tepeyini
nakladım.
olacak Fatma.
akladı.
Evet tutuyordular ha.
Tamam, şurada diğer üçüncüleri.
Bu arka size bakmaya çalışıyor da.
Bir neyit olsa atardım oraya da yok.
Benim neydim var da ben <coughs> Allah'ım dur. Nasıl niyet atacağım lan oraya?
Bir anda şuradan çıkamaz değil mi adam?
O kız nakları alamaz Fatma.
Ama ayaktaydı kanka.
Benim önümde atlaması gerekiyor.
Atladı ki.
Ha.
İki aşağıda bir üstte. Üç, üç yani.
Bunlar da bir yerlere sıkıyor ama anlamadım nereye.
Bu arada yüzecek ya Lara'dan çıkarlar ya da Fatma'dan. Solda duyuyorum senin orada. İzleyiciyle daha doğru.
Hı?
Fatma aman şey yapma da.
Lara gelsen alana çıkalım.
Bana bomba atıyor zaten, bir tık uzaklaştım buradan.
Ben çok tırstım bu karılar.
Burada beklesene. Ha sağ vardı pardon.
Aa, arabayla geliyor. Ya arabama takıldım ya.
Sahil sahil. Mantarın orası. Çıkmış. Arkanıza aynen bir satın.
Çıkmış geliyor şey
Duydum duydum. Ama görmüyorum şu an.
Nerede ki o?
Hı.
Alan da ileri verdi. Şurası vardı. Çıkmış. Yok.
Hadi be kızım, neredesin ya? Heh.
bunu
Helal.
Helal.
satayım ya.
Bir öne bakayım mı?
Baksanıza ya. Bak. Sol tepeden oynayın.
Kanka şurada oynarız.
Aynen.
Arkadaşlar ekranlara çıktık da.
Şu kayadan oynarız. Diyeceğim alan değilmiş.
Yukarısı nasıl Tofi? Olduğun yer.
Kanka
Buranın eğimine girsene. Aynen. Aa, sol tepe var ama.
Ben de şurada duracağım.
aynen sol tepem var da.
Niye ölmüyor?
Gerçekten neden ölmüyor diye sorguluyorum ben de.
Gerçekten yani.
Yeto yani.
Yeto yani.
Dengin değilsin.
<laughs> Oha.
Aa,
Dengim değilsin kızım. Şu an ne sövüyordur ha.
Oy oy.
çok güzel atladım onu finishleyin.
Aha finişte bitirdi galiba.
Ama onların fight'ta da birileri
Gelecek gelecek kilim
Marked a
vardı.
gelecek.
location.
Görüyorsunuz mu?
Ay ay ay. Ya bilmiyordum ben onu.
Watch out!
Lara
Tofi
Watch out!
Kayada
Nur.
sana gelir geliyorum.
Nur vurdun.
Safe'sin değil mi?
Gel
Canı çok az.
Sana tutacağım.
gel gel gel. Tofi vurursun be onu.
Tam Nur bakıyor. Vurur vurur kafa kaldıramaz.
Kanka bomba atıyorum dur.
Aa, düştü o düştü. Fatma ilk önce bir şey at.
Ben başka yerden mermiler yedim.
Nasıl? Safe değil miydin?
Vallahi bilmiyorum Fatma.
Lara. Çok kilim var.
Sol üstte adam var.
Lara arabayla geliyorlar.
Aa, Oğaz geliyor. Tofi buraya bak.
Watch out!
Tofi buraya bak.
Kanka gör, bakıyorum da gör.
Thank you.
Neyse onlar ölür diye düşünüyorum.
Vurdular onu herhalde.
Yo yo geliyor.
Hayır tepe tutuyor.
Tam çıkın buradan.
Canı yok Oğaz'ın.
Nur'un yanına gidin.
Öldü. Alandayım ben, yerim güzel. Fena değil yani.
Oh tam tüm killerim geldi.
Helal lan.
Lexa var yukarıda.
Azıcık yatayım şuraya. Üstümde buggy hareketli de şu sağa vurdun mu? Bir vur şunu Fatma
Ya.
Marked a location.
şurayı.
Allah'ıma görmüyorum şu kızı nereden sıktığını.
Ya.
<clears throat>
Ben görüyorum.
Tamam gördüm gördüm.
Tepeye bir dakika.
Bu sağda BF var. Eksik BF 2 kaldı.
Watch out!
Şurada biri var da sanırım yanlış bilmiyorsam.
Üstün boş mu? Tepeyi çektin istersen.
Ben orayı vurdum.
Hı.
Tofi.
Geldi ağaca.
Canavar.
Helal.
Help!
Ya yatarak sprey atıyor ya.
O iş.
Tuttu mu?
Bura safe, görmüyorlar.
Tutacağım.
Tamam.
Birazcık daha aşağı.
Uzaklaşsana, biri yakındı.
Hı.
Kit var mı fazladan Tofi?
Tutmaya geldi ya.
Bir tane var.
Thank you.
Bir şey diyeceğim. Sağ tarafta hiç yaşanacak bir yer yok mu? Bunlar sahaya çok açık.
Var. Bir saniye vuracağım.
Şu Oğaz burada.
Ağaç ağaç.
Sağa da vurdum.
Onu vurdum ya.
Helal kızım.
Kaçan ağzı.
Aa, Oğaz'ın arkasında.
Watch out!
Hayır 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 hayır. Ne olur Oğaz'ı vurun. Oğaz'a ateş edin. Ateş edin Tofi.
Orada değil, solda.
Canı sıfır.
Ateş et ateş et ateş et.
Satsanıza.
Oğaz'ın canı sıfır.
Biri ateş etsin Tofi'si satsın. <laughs>
<laughs> Sıfır.
O kız kit dönüyor ya. Belki nak bile yemiştir.
Evet.
Kanka siz niye
Lara
Solumuzda
Yok yok
çok
yapmadınız?
şey var.
kilitleniyor.
vurdu.
Dur dur.
Siz çok iyisiniz.
Solumuzda şey var.
Elim
Adam var
Aa, alttan gözüküyor.
ayağım titredi.
solumuzda.
Hayır hayır o başka bir şey.
Fatma solumuzda adam var ha. Geliyorlar.
Thank you.
Bunlar onlar mı Toroslar?
Hayır. Sol ağaca at, sol ağaçta.
Attım bir tane.
Oğlum izleyici de var ya, sesler mükemmel geliyor.
Tofi solda açılalım, şunları vuralım.
Kanka 40 saniye var.
Tamam. Yavaş gelecek.
Ben yakalanmışım arkadaşlar.
Sen alanı o.
Yo, yerin çok iyi bu arada. Sana geç gelecek olan.
Alan değilim ama.
Sana geç gelecek, onlar koşacak önüne.
Nerede yaşayabiliriz ki
Ay baginin arkasına mı bindi lan bu?
Şurada şurada bir
burada?
Watch out!
yerde kız.
Şuradaki
Watch out!
Bir saniye.
yaşıyor mu?
Yaşıyor olması lazım.
Marked a location.
Vallahi yaşıyor. Sıçtık. Simon'da bir tane var.
Kız smokladı, ne yapacak?
Lara her şey sende biliyor musun? Biz şu an çok şey.
Ha, kızları görüyorum kanka da.
Aa nakladı biri beni.
<clears throat> Anak yedi o da.
Ben buggy'yle bir...
Çekemiyorum ki nakı.
Aa, çekersin, kaldırmaya geliyor. Aşkım sağ ağacın arkasında.
Ya o.
Help!
Aman. Tek kişi kaldı, o kız kaldı.
Helal. Bir kaldı.
Nerede nerede nerede, çabuk
Beni vuran kaldı şurada
Watch out!
söyle, info ver.
önümde.
Koşuyor açıktan tepeye doğru.
Tut lan beni.
Ananı şimdi niye döndü bana?
Bakmaya çalışıyor.
Dur kanka bitti zaten.
Helal lan.
Ya.
Hmm.
Helal amına koyayım. Bir dahaki maç ben yine öleceğim. Çok zevkli.
<laughs> Saklanmış Buse oraya.
Bir sürü kiliniz var.
We're the best.
1,5 saattir orada mıydı o kız?
Hı hı. Oha Fatma 12 leş. TeamSpeak.
YouTube.
12
15.
Ama şey yaz. 3 kişi sikim girdi.
leş.
<laughs>
Win aldı.
<laughs>